Evet can dostlar, e, müzik, dans, eğlence, coşku. Şimdi, şimdi saatimize bakıyoruz. Saat e, sıfır sıfır kırk beş. Yani saat sabaha iki, iki buçuk saat var. Eğlence halen devam ediyor. Sahilde insanlar kumsallarda uzanmış uyuyorlar. Müthiş bir akustik var. İnsanın ruhu kıpırdıyor adeta.
Evet canlar. Şimdi Kabak koyundan çıktık. Tekrar bu e, Likya yolundan döne döne dolana dolana aşağı iniyoruz. Zaten bir aşağı bir yukarı çıkıyor orası. Ölü Deniz'e oradan Saklı Kent'te görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Yok ya ben evet seni kaydediyor lan. Hayır yani iyi mi şimdi bak şey nasıl? Şimdi kayıttayız ha. Neredeyiz şimdi? Katrancı koyunu üze, e, yukarıdan görüntülüyoruz. Birazdan aşağı ineceğiz.
Evet can dostlar, şimdi Fethiye'nin cennet koylarından biri olan Katrancı Koyu'nun görüntülerini sizlerle buluşturuyoruz. Can dostlar, adam maç anlatır gibi anlatmış nerede olduğunu. Evet can dostlar, tam ortasındayız yurdun. Önümüz Fethiye, Antalya, Kaş, sağ tarafımız Ege, solumuz İç Anadolu. Artık Akdeniz'in başlangıcındayız. Ver elini Akdeniz.
Sırasıyla Hannibal, Medusa, Dragon, Blackbeard, Jack Spartan <laughs> gidiyorlar. Alın size isimleri.